Ben Zeynep Şenpınar, yirmi beş yaşındaydım. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi tarihinde Muğla Kötekli'de erkek arkadaşım Selim Ahmet Kemaloğlu tarafından göğsümden bıçaklanarak öldürüldüm.
Kadınlara yönelik şiddetin suç sayılmasının ve gerekli cezaların verilmesinin maddesi hayata geçirilseydi bunlar yaşanmayacaktı.
Ben Gamze Pala, kırk dört yaşındaydım. Beni saplantı derecesinde seven, sosyal medya üzerinden defalarca mesaj atan, görüşme talebini reddettiğim Savaş Dalançıkar tarafından on altı Nisan iki bin yirmide önce kurşunlandım, sonra boğazım kesilerek vahşice katledildim.
İstanbul Sözleşmesi'nin amacı, kadınları her türlü şiddetten korumak, kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmaktır.
Ben Neslihan Kaya, otuz dört yaşındaydım. Eşim İlhan Kaya ile kıskançlık bahanesi yüzünden tartıştık. Gece üç sıralarında beni uyandırdı, ağzımı çorap ile kapattı, daha sonra darp etti ve vücudumun çeşitli yerlerine kesikler attı. Ben tam iki saat elli dakika boyunca işkence görerek öldürüldüm.
Gelenek, töre, din ya da namus gerekçelerinin herhangi bir şiddet eyleminin bahanesi olarak kabul edilmemesini sağlayabilseydik bunlar olmayacaktı.
Ben Bihter Yalçınsoy, otuz bir yaşındaydım. sekiz Ekim iki bin yirmide boşanma aşamasındaki eşim Rahman Yalçınsoy'un konuşma isteğini reddettiğim için vücuduma üç bıçak darbesi alarak öldürüldüm.
Ben Sevim Sökmen Sürer, otuz yedi yaşındaydım. bir Eylül iki bin yirmi tarihinde ayrılmak istediğim erkek arkadaşımın bıçak darbeleriyle hayata gözlerimi yumdum.
Ben Emine Bulut. otuz sekiz yaşındaydım. altı yıl önce boşandığım eski eşim tarafından kızımın gözleri önünde boğazım kesilerek öldürüldüm.
Eğer sözleşme yürürlüğe girseydi, gerek kamu gerek özel alanda tüm bireylerin, özellikle kadınların şiddetten arınmış yaşama haklarını sağlamak ve korumak için gerekli yasal ve diğer tedbirler alınacaktı ve kadınlarımız bu şekilde hayata veda etmeyeceklerdi.
Ben Ekin Köse. on iki yaşındaydım. Babamın annemi öldürmesini engellemek için balkona çıkıp yardım çığlıkları atarken babamın sıktığı kurşunlarla öldürüldüm.
Şiddete maruz kalanlara, özellikle kadın ve çocuklara kalacak güvenli yer sağlamak üzere yeterli sayıda ve kolayca erişilebilir sığınaklar bularak destekleyen bu sözleşme, şu an yürürlükte olsaydı hiçbir çocuk anne sevgisinden yoksun kalmayacaktı.
Ben Arzu Yıldırım, otuz üç yaşındaydım. İki ay önce ayrı yaşamaya karar verdiğim imam nikahlı eşim Mustafa Metin Çilingir tarafından sekiz kurşunla öldürüldüm. Benim, ailemin ve çocuklarımın başına bir şey gelirse Mustafa Çilingir ve ailesi sorumludur diye dilekçe vermeme rağmen beni kimse korumadı.
Kolluk kuvvetlerinin yardım isteyenlere anında yardıma gidebilmeleri ve tehlikeli durumlara yetkinlikle müdahale etmeleri sağlansaydı, ülkemizde her ay kadınlar ve çocuklar katledilmeyecekti.
Ayrıca belirtmek isterim ki imam nikahı bireylerin isteği üzerine resmi nikahtan sonra gerçekleşir. Bu nedenle imam nikahı adı altında kadınların haklarının sömürülmesini engellemek de bu sözleşmenin içinde geçen hususlardandır.
Ben Arzu Odabaşı. kırk üç yaşındaydım. Silahla tehdit ve hakaret sebeplerinden dolayı üç yıldır boşanma davamın sürdüğü Mustafa Odabaşı'ndan şikayetçi olmuştum. Mahkeme kendisine verdiği dokuz ay hapis cezasını para cezasına çevirdiği için ben sokak ortasında sekiz kurşunla hayatımı kaybettim.
Soruşturma ve yargılama sürecinde mağdurların özel koruma tedbirlerinden yararlanmalarını sağlayabilseydik şu an hayatta olacaklardı.
Merhaba, ben Sakine Akkuş. yirmi beş yaşındaydım. on bir yıl önce çocuk yaşta evlendirildiğim Erkan Akkuş'tan gördüğüm şiddet canıma tak etmişti. Ve ana ocağına dönmüştüm. Çocuklarını getirdim, gel gör diyerek kapıya çağırdı. Sonra da kafama ve göğsüme sıktığı kurşunlar ile öldürüldüm.
Sözleşme uygulansaydı çocuk yaşta, erken ve zorla evlendirilmemize engel olunacak ve bize sahip çıkılacaktı.
Yani aslında sözleşme, psikolojik şiddet, ısrarlı takip, fiziksel şiddet, tecavüz, zorla evlendirme, kadın sünneti, kürtaja zorlama, zorla kısırlaştırma, tecavüz ve taciz dahil cinsel şiddet olmak üzere kadına yönelik şiddetin tüm türlerini içeren, ırk, renk, dil, din, siyasi veya başka bir görüş, ulusal veya sosyal köken, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal, göçmen, mülteci statüsü veya başka bir statü nedeniyle ayrımcılık yapmaksızın koruyan bir savunma mekanizması olacaktı. Tabi her şeyden önce ülkelerin altına imza attıkları her antlaşmanın maddelerini yerine getirme yükümlülükleri vardır. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Dünyanın en iyi sözleşmeleri, kanun uygulayıcılarının tutumlarıyla şekillenerek topluma yansır. Yani en iyi hükümler bile doğru uygulanmazsa bir işe yaramaz. Ayrıca kadınlar dayanışma içinde olup haklarını bilmelidir. Eşitliği ele alan konular ders müfredatına dahil edilmeli, kız çocukları ile erkek çocukları geleneklerden ötürü ayrı muamelelere tabi tutulmamalıdır.
Kadın ve erkek kol kola yol yürüyebilmeli, S T K'lar tüm bu konularda topluma önder olmalıdır. Genel anlamda ve son olarak şunu belirtmek isteriz. İstanbul Sözleşmesi cinsiyet temelli şiddete maruz bırakılan herkesin güvencesidir. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi bizi yaşatacak.